Ama çok ayıp gerçekten.
Neden olduğunu söyleyeyim.
Bu nedir ya? Kahve mi burası, sokak arası mı ya?
iki bin
Lütfen.
sizin grubunuz bizim hepimize Tayyip'in piçleri demiş. Sesinizi çıkarmamışsınız. Yazıklar olsun size. Size yazıklar olsun. Evet. En son ahlaksızlık da bu. En son. En son. Evet. Aile Bakanı. Bakın hanımlar, size söylüyorum. Sesiniz niye çıkmıyor? Sesiniz niye çıkmıyor?
Sayın milletvekilleri lütfen.
Aile Bakanı birilerinin önüne yatmış vaziyette demişsiniz.
Bak Sayın Engin Altay, burada konuşma yaparken dediniz ki hangi grup bağırırsa orada bir rahatsızlık var dediniz. E dönsenize Veli Ağbaba'ya.
Şunu söyleyecek. Biraz önce biraz önce bana edebiyat, bana e, müeddeplik dersi veren, edep dersi veren arkadaşlarıma söylüyorum. Sizlere söylüyorum. Bu hükümette dört tane baylokçu var dedi. Bu hükümette altmış tane milletvekili var dedi. Ben İçişleri Bakanıyım. Dört tane baylokçu bakanı bulsun istifa etmeyen namerttir. Namerttir. He? Namerttir. altmış tane, altmış tane değil. Bak söylüyorum. Bir tane milletvekili AK Partili baylokçu bulsun, bir gün görev yapan şerefsizdir. Sen döneksin bana diyorsunuz değil mi? Ben ne yapmışım? Sizin arkadaşınız söyledi. Bak. Bak. Sizin arkadaşınız bana dönek dedi. Şimdi, şimdi gelelim, gelelim işin bir tarafına. Bana dönek diyorsunuz değil mi?
Sayın milletvekilleri lütfen cevaplarınızı verirsiniz sonra lütfen.
Ben nereden geldim buraya? Bak, samimi bir, samimi bir kanaatimi söyleyeyim. Şimdi bana siz dönek dediniz değil mi? Ben döneyim. Öyle mi? Peki size incitmeden bir şey söyleyeyim ya. İçinizde beraber siyaset yaptığımız arkadaşlar var. Hadi ben sağdan sağa geldim. Demokrat Parti'den AK Parti'ye geldim. Tayyip Erdoğan bizi sağa sola yem ettirmedi, kendisi topladı bu ülkeye hizmet etmek için. Peki ben sağdan sola, ben, ben sağdan sola geldim. Peki benimle aynı sıralarda siyaset yapan ve yıllarca C H P'ye karşı siyaset üreten arkadaşlarım sizle beraber, onlar sağdan sola geldiler. Peki bin dokuz yüz seksen öncesi, bin dokuz yüz seksen öncesi ülkücü olanlar sizle beraber. Öyle mi? Söylerim, söylerim. Ve yine öyle mi? Onun için dönek demiyorsunuz. Öyle mi? Onlar dönek değil. Siz kendi arkadaşlarınıza içinizdekileri söyleyemediğiniz için benim üzerimden söylüyor ve hakaret ediyorsunuz. Yazıklar olsun size.
Manevi mirasımızda Osmanlı'nın ve Selçuklu'nun bize bu hikayeyi bıraktığını, bize koskoca bir kızıl elma bıraktıklarını ve o kızıl elmayı bir şekilde yarına ait taşıma zorunluluğu olduğumuzu burada ifade etmek ve anlatmak isterdim. Ve o, o güzel hikayemizi, Cumhuriyetle süslediğimiz güzel hikayemizi daha sonra nasıl acılarla, nasıl travmalarla yok etmek istediklerini, bizi korkutarak ve ürküterek yok etmek istediklerini ama bugün emrinde çalışmaktan onur duyduğum Recep Tayyip Erdoğan'ın bu kızıl elmaya bu ülkeyi ulaştırmak için nasıl adım atmaya çalıştığını size anlatmak isterdim. Çok, çok tarihi ve samimi bir takım değerlendirmelerde konuşmamın sonunda bulunacağım. Hayatınızda hiç yüzleşmediğiniz şeylerle karşı karşıya kalacağım. Ve şunu ifade etmek istiyorum. Çok, çok samimi değerlendirmelerde, çok samimi anlatımlarda bulunacağım. Bakın biz siyasetçiyiz. Biz halkın karşısında, ailemizin karşısında, bakkalın karşısında şeffaf insanlarız. Biz birilerinin yetiştirmesi hiç olmadık. Biz birilerinin güttüğü ve yürüttüğü adamlar olmadık. Biz Allah'ın önüne secdeye eğildiğimiz zaman Ya Rabbi senden başkasına tapmıyoruz diye dua eden ve ondan korkan ve ona umut eden bir yaratığız, bir insanız. Biz, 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 biz geçmişte ne yaşadığımızı bilen bir anlayışın kendisiyiz. Ve şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Bizim, bizim hikayemizde, bizim hikayemizde tahta sandık var. Bizim hikayemizde tahta idam sehpası yok. Bizim hikayemizde demokrasi var. Bizim hikayemizde darbe yok. Bizim hikayemizde, bizim hikayemizde insanlara hürmet var. İftira yok. Onların altına çelme atmak yok. Bizim hikayemizde bu millete idam edilmesine rağmen korkmayan, ürkmeyen Adnan Menderes'in davasını, Özal'ın davasını, Erbakan'ın davasını hangi mesele olursa olsun yarına taşıyan bir anlayışın kendisi var. Bizim hikayemizde, bizim hikayemizde, bizim hikayemizde arkamızda bıraktığımız kirlilikler ve pislikler yok. Biz siyasetçiyiz. Ailemizin yüzüne bakarken, çoluk çocuğumuzun yüzüne bakarken onun yüzüne nasıl baktığımızı bilen, kursağımızdan helal lokma geçmesinin sadece bizimle alakalı değil, bu dünyayla ve öteki dünyayla alakalı olduğunu bilen, Allah'tan da korkan, milletten de korkan insanlar olarak burada siyaset yapıyoruz. Şunu hatırlıyor musunuz? Şu idam fotoğrafını hatırlıyor musunuz? Bu idam fotoğrafına nasıl gidildiğini hatırlıyor musunuz?
Bu idam fotoğrafına şimdi Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerimize de bir şey söylemek istiyorum. Bakın, bu travmaları yaşadık hep beraber. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bir grup, aynen bugün olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendi kurulduğu ideallerin dışında başka bir noktaya taşımaya çalışmaktadırlar. Bu, bu bin dokuz yüz altmışta yaşandı. Bu bizi temel değerlerimizden, manevi değerlerimizden, milli değerlerimizden ayırdığı noktada yaşandı. Bu bin dokuz yüz seksen darbesine giderken Türkiye'yi sağ sol çatışmasının içine sokarken inadına fitleyerek yaşandı. Bu yirmi sekiz Şubat'ta bu ülkenin kendi değerlerini ötekileştirmeye çalışırken alkışlayanlar tarafından yaşandı. Bu, bu her zaman yaşandı.
Sayın Ağbaba.
İçinizdeki Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisindeki Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisindeki bu fitne odağını tarumar etmedikçe, yok etmedikçe yetmiş bir yıl daha iktidara gelemeyecektir, bunun böyle olmasını bilin.
Kimseyi dinlemiyor ya.
Bakın burada ne yazıyor? Bakın bugün aynı iftiralar var. Cesetler, cesetler yem makinelerinde kıyılıp toz haline getirilmiş. Bu nerede? Bu İstanbul Üniversitesi'ndeki çocuklar için. Bunun ne olduğunu söyleyeyim mi? Belki Cumhuriyet Halk Partisi tarihini bilmiyorsunuzdur. Ama anlatayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi bir genel sekreteri vardı. Kamil Kırıkoğlu. Ben hatıralarını okudum. Sizden kaçınızın okuduğunu bilmiyorum. Kamil Kırıkoğlu İsmet İnönü'ye diyor ki böyle bir şey yokmuş, biz ne yapacağız diyor. Bırak vatandaş millet öyle bilsin diyor. Hatıralarında var. Okuyun, okuyun. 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 Evet. Darbenin, darbenin hemen sonrasında, darbenin hemen, ben seksen dakika sesimi çıkarmadan iftiralarınızı dinledim. Onlara da cevabı vereceğim. Suçlular, evet, burada İsmet İnönü'nün darbeyi yapan askerlerle şimdi bizim çocuklarla yaptığımız çakı var.
Sayın milletvekilleri.
Evet, bir taraftan bütün bunların sonucunda rahmetli Adnan Menderes'in idamı var.
Sayın Bakan. Sayın Bakan.
Yine bunun ötesinde siz Türkiye'nin en önemli maliye politikalarının, evet, duayeni olarak bilinen Hasan Polatkan'ın dört milyon lira zimmetinde çıktı iftirası. dört milyon lira. Geliyor şimdi. Geliyor. dört milyon lira zimmetinde çıktı iftirası. Evet, yine aynı anlayışın, aynı iftira anlayışının, aynı hakaret anlayışının sonucu. Siz ne zannediyorsunuz? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı ve Akis dergisi bu. Bu dergiyi iyi bilirsiniz. Biz çocukluğumuzda bu dergilerle büyüdük. Bu dergilerin hangi haksızlıklar ortaya koyduklarıyla büyüdük. Ama bunu kin gütmedik. Hepiniz kin gütmediğimi biliyorsunuz. Bana ne zaman telefon açtıysanız, hangi hangi kamusal ve kurumsal meselesi, meseleyi söylediyseniz, Cumhuriyet Halk Partili hiçbir milletvekiline sırtımı dönmeyen, her meselesini eğer kanuni çerçeve içerisinde yerine getiren bir insanım. Biz bundan kin duymuyoruz. O Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki fitne grubu ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir grubu teslim eden o fitne grubunun oluşturduğu hadisenin ta kendisiydi.
Evet, bir cumhurbaşkanına ve şurada görün ne yaptıklarını. Hala bitmiş değil. Şu iftiralar, Eskişehir Örfi İdare Komutanı, ismine bile bakmıyorum. Özledim. Biz çocuk ezberledim. Biz çocukluğumuzda böyle büyüdük. Bize Bedi Kireçtepe kimdir diye sorarlarsa Eskişehir Örfi İdare Komutanı olduğunu biliriz. Üniversite imtihanında gelebilecek bir soru olduğunu bildiğimiz için. Bizi ne zannediyorsunuz? Biz demokrasiyi bedava mı kazandık? Bu ülke demokraside idamlarla kazanıldı. Bu ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı hapse girerek kazandı. Evet, bir büyük mücadeleyle beraber kazanıldı. He, demin Özgür Özel'in Özgür Özel'in söylediği hayatımın en şerefli anlarından birisi olarak gerçekleştirdiğim siyasi hayatımın bir bölümünde, evet, bir şey söyleyeyim Özgür Bey. Paranla ne kadar siyaset yaptın bilmiyorum. Paranla ne kadar bir parti yönettin onu da bilmiyorum. Bir partiyi nasıl idare ettin? Kredi kartından bir partinin kredi kartından bir partinin bütün arabalarının mazotlarını karşıladın mı onu bilmiyorum. Ben bedava konuşmuyorum. Beraber siyaset yaptığım binlerce insan var. Beraber mücadele ettiğim ve ve bir şey daha söyleyeyim. Şirketinden iki milyonluk, iki buçuk milyonluk parayı partiye ne zaman ayırdın onu da bilmiyorum. İstanbul'a döndüğün zaman iki tane evini sattın. Ondan sonra kiraya çıkıp çıkmadığını bilmiyorum. Biz namuslu adamlarız. Namusumuzu üç beş tane çiyana yedirmeyiz, bilmenizi isterim. Üç beş tane çiyana yedirmeyiz. Şu attığınız iftiralardan bir tanesi. Bayar'ın yüz üç milyon lira bankada hesabı çıktı. Yalan. Yalan. Hem de külliyen yalan. Namuslu insanları, onurlu insanları, onurlu insanları evet itibarsızlaştırmak için yapılan hikayelerden bir tanesi bu. Ve bu da burada da köpek davası var. Hani bana söyledin ya, burada da köpek davası var. Ve yine söylemek istiyorum. Sadece ona mı yaptınız? Hayır. Bu da rahmetli Özal. Özal'a dansöz kıyafeti giydirdi bu zihniyet. Bu anlayış rahmetli Özal'a dansöz kıyafeti giydirdi. Niye milletle irtibat kuramıyorsunuz? Niye hala, niye hala yüzde yirmi altıdasınız, yüzde yirmi beştesiniz? Son yaptırdığım, son yaptırdığımız araştırmada yüzde yirmi birlerdesiniz. Yanlış bir politikayla beraber gidiyorsunuz. Size, size bu başlık bir şey hatırlatıyor mu? Hatırlatıyor mu size bu başlık? He? Sultan birinci Turgut'a Anam Sarayı. Hatırlatıyor mu? Saray, saray muhabbeti size bir şey hatırlatıyor mu? Padişah, bunlar size bir şey hatırlatıyor mu?